Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle yeni Clash of Clans videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kısa bir video olabilir, yani kısa sürebilir. Saldırı yapacağım. Ganimet biraz, yani bir saldırı yapacağım. Hemen şöyle bir başlayalım saldırı yapmaya. Arkadaşlar hava patlatıcıyı kurmaya başlattım. Ayrıca arkadaşlar böyle artık gelişmeye devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya saldırmaya başlayalım. Çünkü kolay bir yer. Zaten fazla da ganimet aradığım söylenemez. Ganimet, diğer videolarımızda ganimet kasmaya çalışacağız sadece. Şöyle şuranın etrafını saralım. Burayı böyle bir güzel bir saralım arkadaşlar etrafını. Saldırıdan sonra arkadaşlar ben kupa kasmak istiyorum. Şu anki hedefim kupa kasmak arkadaşlar. Şu anki işi sadece askerlerime bıraktım. Bakalım neler yapabilecekler. Şimdi havanı alacaklar. Havan çok büyük bir bela, başıma bela oldu. Evet. Çok hızlı bir şekilde belediye binasına yüklendiler arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Nedense 28 seviye oldum. Ben de anlamadım ama olsun. Aa, bomba patlayacak ama sıkıntı olmayacak. Burayı da %100 alacağım galiba arkadaşlar. Evet, sıkıntı yok. Burayı da %100 aldım arkadaşlar. Ve 13 kupa aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, ben sadece savaş için böyle videomu çekiyorum. Ayrıca biraz da bilgi vereyim. Hava patlatıcı kuruyorum. Havanı ikinci seviye yapıyorum arkadaşlar. Ve bu biter bitmez hemen büyü fabrikasını geliştireceğim arkadaşlar. Seviye kasmaya başladım. Ardından ganimet kasıp depoları geliştirmeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İlerideki videolarımızda, daha iyi videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.